Hepinize selamlar, saygılar, sevgiler dostlarım, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Abi 10.000 lira kasam var, geçtim Sweet Bonanza'ya, hemen şöyle laf uzatmadan 1800'den alımımızı yaptık. Hadi bakalım Bonanza gönder gelsin diyoruz abi. Gönder gelsin. Güzel güzel kombolara çarpanlar. Yakışır. Erik indir. Güzelsin oğlum. Karpuzla devam etti. Mor. 7'de kaldı be. Neyse baba, bu da olur. Azla yetinip çok çok vuracağız bugün. Çok çok vurmaya geldik. Bak lan ekrana. Nasıl devam etmedi orası? Güzel. Burada mor bulur muyuz? Burada morları bulur muyuz? Oldu baba. Mor da oldu. Çok güzel. Biraz daha çarpan verse daha güzel olur. Neyse abi, bu da olur diyoruz. Bu da olur. Bahis çıkardık. Artıya da geçtik. Önceliğimiz neydi abi? Her zaman söylüyoruz. Yine söyleyeceğim. Önceliğimiz bahis çıksın. Gerisi teferruat. Müdahale daha ettik. Müdahale arkası. Muz. Bak işte ya. Neyse baba, artıyla başladık. Şöyle 1800'den tekrar bir alalım bakalım. 1800'den devam ediyoruz. Üzüm. Güzel. Mavi de geldi abi. Allah be. Ulan mavi gelse yok mu arkasına elma melma akacak ki akacak ya. Çarpanın güzelliğine bak, 34 çarpan vardı. Niye böyle oldu? 53 çarpan da gitti şimdi. Hadi buyur. Bu bizi üzer abi. Bu bizi çok üzer hem de. Çok üzer bu bizi. Ver elmayı artık. İndir lan şu elmayı. Çok güzelsin oğlum. Ver bir çarpan daha. Combo devam eder mi? Etmez. 6'da kaldı yeşil. Neyse baba, güzel. Artıyla devam ediyoruz. Hız kesmeden devam etse şu son spinlerde. Biraz daha. Ha gayret dese. Gereken olacak. İndir eriği. İndir ama be eriği. Son spinde gelmedi bir şey. Şöyle artık 2400 yapalım. 2000'den almıyoruz abi. 2000'e tövbeliyim ben. 2000'den satın alma yapmayacağım. Ne zaman yapsam çarkımız terse dönüyor. Hiç gerek yok öyle şeylere. 2400'den işte devam ediyoruz baba. Ver karpuzumu. Güzel. Üzüm, muz. Çarpanı yükselt oğlum. Lan yeşile bak lan, 6 tane indirdi. İstesek vermez ha o kadar. Neyse baba, güzel bir giriş yaptık.
Yeşilli morlu bir combo. Arkası 100 çarpan. 50'nin arkasından bay bay dedik abi sadece. Bay bay diyebildik. Yine 6. Bu yeşil sürekli 6'da kalıyor. Ama illaki bulacağız abi. O yeşili de bulacağız. Bulduracak bize Bonanza. Yapacak gerekeni. Zarar mı yazacağız burada? Son spin. İlk zararımızı yazdık ama artımız olduğu için abi pek bir şey etki etmedi. 2800'den devam ediyoruz tekrar. Yani baştan başlamış bulunmaktayız. Şöyle 2800'de bir yapman lazım ama bak çok boş geçtim. Müdahale ettik. Müdahale de işe yaramadı. Bak 20'ler, 28 çarpanlar havada uçuşuyor ya. Kaçıp gidiyor. Hepsinin arkasından bakıyoruz yani. Kaçırtmayacağız ama abi. Kaçırtmayacağız. Bu kadar üzülmez ya. Bir satın almada bu kadar üzülmez ya. Bir combo gördük. Başka da hiçbir şey görmedik. Neyse baba. 3600'den devam ediyoruz. Moral bozmaya hiç gerek yok. Güzelinden kombolarla çarpanları süsleyeceğiz. Artık ama hadi ya. Ver üzümü muzu. Üzüm ver. İndir lan iki tane daha mor. Çarpan da vermedi. Abi burada da çok kötü bir üzecek gibime geliyor ya. Burada da çok kötü üzecek gibime geliyor. Son. Ama Bonanza bu sağ solu belli olmaz. Ver güzel bir de çarpan. 10 daha geldi. Olur abi olur. Olur. Son spinde idare edecek bir şey aldık. Yani hiçbir şey vermemesinden iyidir abi bu. Şöyle 3200'e düşüyorum abi. Kasayı hemen hemen ikiye böldüm. Burada güzel bir komboya 100 çarpan bulmamız lazım. Bu performansı içeride bekliyorum senden ya. Bak morlar nasıl akın akın iniyor. İçeride değiliz ya. Hadi lan oğlum. Şu moru bir güzelce patlat. 100 çarpan bekliyorum ya abi. Güzel bir yere bekliyorum. Yakalayacağız bugün, hissettim. Kötü hissettirme. Ver işte moru. Güzel. 3'le bırakma ama çarpanı. İyi, 8 daha verdi. Yani 3'le kalsa kaldır çöpe at. O kadar combo boşa giderdi. 8 de o kadar iyi değil ama yine idare eder. Güzel işte burası, ver. Mavi. Ulan o maviye dair bir şey inmedi be. 6'da bırakmış mavi anasını satayım. Endekslemiş yani 6'ya. Ver bir artı 5. Ver bir artı 5, çok güzel. Artı 5'i kaptık. Bahis çıkardık gözüyle bakıyorum. Gerisi full artımız işte abi. Gerisi full artımız.
Güzel ekran. Lan güzel ekran da. Ağzımız mı şom? Yoksa Bonanza sinirlenmeye mi odaklandı anlamadık. Hadi be, müdahale arkası gelsin. Abi yapma ama şunu be. Güzel. Ver elmayı da. Abi karman çorman indirdi ya. Tövbe yani, hiçbir şey anlamadım ben bu kombodan. Erik. Erik. Erik be. Son. 50 çarpan geldi. Ver işte muzu. Güzel. 62 çarpanımız var. Karpuz. Çok güzel sunum. İndir lan moru da. Lan lan lan. Elma mor. Neyse baba. Olur olur. Bu da olur. Bu da olur. Kasayı toplamış bulunmaktayız tekrardan. Düş baba şöyle bir 2400'e. Düş 2400'e. Aldığımızı geri vermeyelim. 62 çarpan ilaç gibi geldi abi orada. Güzel ekran burada da. Artı 5'imiz de var. Karpuz da güzel oturdu. Ver bir de çarpan. İyi abi güzel. 14 çarpanlı olur diyelim. Artı 5'imiz de var sonuçta. Fazla oynayıp fazla vuralım. Hadi bakalım. Üzüm de geldi. Güzel. Muz mavi hangisi? İkisi de mi değil? Bir şey isteyemeyiz ha buradan. Parça parça her şeyden. Lan oğlum 18, 20. Bak arka arkaya güzel yüksek çarpanlar gidiyor ya. Verecek ama. İlla verecek, bir yerde yakalayacağız lan oğlum. Fazla fazla oynayıp fazla fazla vuralım dedik. Daha bahisi çıkaramadık ya. Daha bahisi çıkaramadık ya. Son. Yine başladı Bonanza. Şöyle 3000'e bir vuralım. 3000'den gönderelim mi? Erik. Güzel. Ne verecek? 10 çarpan verdi. Üzüm verse güzel olurdu şu bir tane elma yerine. Belki de combo devam ederdi. Oğlum 6 7'de kalıyor valla, kanser ediyor ya. Harbi kanser ediyorsun, yap artık be. Karpuz, erik. Eriği gönder şimdi. Lan oğlum yeşil istesek vermez ya.
6 kalp. Ananı yurdunu senin ben. Müdahale ettik son spine. Dönmedi abi. Dönmedi. Son spinde dönmedi o. 1000 lirasını kurtarabildik sadece. Şöyle bir 4000'e yükselelim abi. 4000'e yükselelim artık. Vakti zamanı geldi. Büyük vurgunlar büyük bahislerle gelir. Riski aldık bakalım. Risk alacağız herhalde bundan sonra da. Kalpleri de güzel göstermeye başladı. İndir bir anda 8 tane kalbi. Arkasında güzel çarpan. Yapıştır ya. Mavi. Karpuz geldi ondan önce. Şimdi mavi gelsin be artık ya. 2 çarpan veriyor bir de onların arkasına. Güzel, artı 5'i kaptık. Bir tane verdi yeşili. Lan bu yeşili var ya meyletti ya. Bir kere bulduk herhalde yeşili. Bir artı 5 daha güzel olur. Güzel olur la. <coughs> Güzel. Güzel de işte. İstediğimizi yakalayamıyoruz abi. 4000'lik satın alma yaptık. Bu kadar olur ya. Mora bakar mısın? Üzüm. Ne vereceksin ki başka? Ne vereceksin ki? 2 şeker veriyor sürekli ya. Bu satın almada da 2 şekere sardı anasını satayım. Baksana şuna ya. Baba 4200 ya. 4800 diyecektim de almıyorum. 4200 yapıştır. Hadi ama oğlum artık. Hadi ama oğlum artık. Lan oğlum Allah be. Ver lan kalpleri. Ananı yurdunu senin ben. Muz. Elma muz. Allah Allah. Kanser sebebi abi. Gerçekten. 4 şeker geldi lan. Yüksek bir çarpan ver lan. Lan katına vururuz. Yüksek bir çarpan. Ver lan 100 çarpan buraya. Lan çarpan ver. 5 yetersiz. Çarpan ver. Allah cezanı versin be. Allah cezanı versin be. 4 şekerli efsane combo yakaladık. Yaptığına bak ya. Yaptığına bak. Ananı arvadını senin gibi ben. Güzel. Muz. Ver lan maviyi de. Olur baba olur. Güzel. 22 çarpanla buradan da güzel aldık. Kasa toplandı tekrar.
Bonanza da kendine geldi gibi sanki. Son. Vermedim. Sıkıntı yok abi. Şöyle 5400 diyorum. 5400 yapıştır abi. Bu saatten sonra mecbur yükseltip vurmamız lazım abi. Anca bu kasa böyle artıya geçer. Risk almazsak gerçekten hiçbir yere varamayız. Riski severiz ama korktuğumuz başımıza gelmesin. Gelmez ya. Gelmez abi, gelmez. Gelmez dedikçe boş geçiyor ya. Ver artı 5'i ama. Artı 5 güzel olur. Ya da güzel bir çarpan. Ver bir tane daha yeşil. 100 çarpan geldi, işte budur be abi. Budur be. Güzel bir yere yakaladık sonunda ya, budur. Budur, böyle koyarlar oğlum işte sana. Böyle koyarlar. Sağ köşeden usulca indi ya. Sağ köşeden harbi usulca indi. Ver lan bir artı 5 de. Ver bir artı 5. Güzelsin. Çarpanımız hani? 3 mü verdin? Olur lan. Kızmıyorum oğlum sana. Yaptın gerekeni yine. Yaptın yapacağını. Bir müdahale ettik abi. Müdahale arkası. Komando yuvası. Yapmasan da olur lan. Sinirlenmiyorum, kızmıyorum sana. Abi riski doğru yerde doğru zamanda alacaksınız. Hisler. Hislerden ziyade oyunu iyi okumanız lazım. Risk alacağınız yerin belli olması lazım abi. Buradan da güzel aldık son çıkışta da. Ve dostlar, benim oyunum burada biter. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup bildirim seslerini açarsanız sevinirim. Güzel güzel yorumlarınızı ve desteklerinizi bekliyorum. Anlık efsane güzel çekilişlerim olacak. Tek yapmanız gereken şey haberdar olmak için kanala abone olup bildirim seslerini açın. Güzel de bir yorum yaparsanız ayrı sevindirirsiniz beni. Görüşmek üzere. Allah'a emanet.